Ardışık çift sayıların toplamı. Arkadaşlar burada da aslında bir formül veriyor ama biz bu birden n'e kadar olan formül var ya, bir daha yazıyorum buraya. bir artı iki artı üç artı dört artı nokta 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 artı n. Neydi bu? N çarpı bu n'in bir fazlası n çarpı n artı bir bölü iki. Bu formülü bilirseniz bu form bunu da yaparsınız. Çünkü ikiden iki n'e kadar olan toplam, ardışık çiftlerin toplamı. Her bir sayıyı iki parantezine alsak. ikiyi iki parantezine aldım bir. Yani ikiye bölüyorum aslında. dördü ikiye böldüm iki. altıyı ikiye böldüm üç. sekizi ikiye böldüm dört. Nokta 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 iki n'i ikiye böldüm n yaptı. Değil mi? E peki başta bir iki çarpanımız var. Aa, aa, tanıdık bir formül geldi. birden n'e kadar olan toplam geldi. birden n'e kadar olan toplamda yukarıda biliyoruz zaten. N çarpı n artı bir bölü iki. Bu iki ile bu iki sadeleşir. Bakın formülü kendimiz çıkarttık. Neymiş? N çarpı n artı bir. Yani ikiden başlayan ardışık çift sayıların toplamında şu sondaki iki n'i ikiye bölüyorsunuz. N yapıyor. Bir fazlasını alıyorsunuz ve çarpıyorsunuz. İspatı da burada. Mesela şuraya gelelim. O, e, üçüncü örneğe. ikiden otuza kadar olan burası iki n ya artık. iki n otuz ise n on beş. O zaman on beş çarpı on altı cevabımız. Bu kadar basit. on beş çarpı on altı da arkadaşlar iki yüz kırk yapar. Değil mi? dört yüz seksen iki yüz kırk. Evet. Cevabımız iki yüz kırk oldu. Anlaştık mı? Formülü bilirseniz gayet basit ama en azından ezberletmiyorum size. Birden başlayarak ardışık tek sayıların toplamı. Şimdi bunu ezberleteceğim ama ezberletmeyeceğim aslında. Birazdan bir genel formül vereceğim. O genel formülde bunu ispatlayacağım. Arkadaşlar birden başlayarak herhangi bir tek sayıya kadar tek sayıya tek sayıya kadar giden toplamın formülü e, n kare ile bulunuyor. Bu son terim iki n eksi bir. Bak mesela e, hemen şu notun burada dursun. Dördüncü örneği bu nota bakarak çözelim. Şimdi bir, üç, beş nokta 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 bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi bunları toplayacağız ya. Son hep çift, çift, e, tek sayıların toplamı ve birden başlıyor. Son terimi iki n eksi bir kabul edeceğiz. iki n eksi bir eşittir on yedi. Karşı tarafa atarsam iki n eşittir on sekiz. Buradan da n kaç çıkar? dokuz. Demek ki n kare olduğuna göre dokuzun karesinden bu toplam seksen bir. Tamam.